Ay peki arabayı kim kullanacak?
Ben...
<laughs> Ay elini ver.
Elimi ne?
<laughs>
Önce vitesi boşa at. Kontağı çevir.
Ay ne yapıyorsun?
Şey, hatırlamaya çalışıyorum. Garajda araba yıkarken merak edip öğrendiklerimi. <laughs> Geri vitese tak. Sol ayağını debriyajdan çekerken sağ ayağınla gaza bas.
Aa, aa bu benden de deli ayol.
Araba kullanmak büyük bir sanattır. Herkes araba kullanamaz.
Ay bravo, vallahi kalktı. Ay!
Oh, ne oldu be?
Ay ne olacak, çarptın salak.
Benim gibi usta şoför çarpmaz. Hemen tüyelim.
Ay Allah kahretsin!
Bay, nasılsın abicim?
Bırak ulan elimi ayağımı, ne olacak şimdi bu arabanın hali?
Hangi arabanın?
Ulan bu arabanın hali ne olacak diyorum ha? Yiyeyim mi seni?
Yeme, yeme beni. Peki, senin arabanın kaldırımda ne işi var be abi?
Karımı hastaneye yetiştirmek için be! Karım, karım, karım doğuracak!
Allah bağışlasın.
Bana bak, senin arabayla karımı hastaneye götürelim, seninle sonra hesaplaşırız. Sakın kaçayım deme!
Kaçmam.
Sen benden de manyaksın.
Uhu, ne manyağı be ulan! Allah'ım be!
Hadi karıcığım, yavaş, yavaş, yavaş karıcığım, yavaş!
Aman be, aman be!
Çekil oradan, çekil!
İnşallah burada doğurmaz bu!
Bırak hadi sen çekil, geç karıcığım sen otur şuraya, hadi sen de direksiyona geç bakayım!
Geç otur. Ne? Ben araba kullanmasını bilmem ki.
Ne bilmez misin ulan, yaktım çıranı, hele şu kadın bir doğursun göreceksin gününü!
Ay! İnşallah erkek olur.
Bırak şimdi erkek kızı, geç arkaya çabuk!
Hadi geçeyim arkaya, hadi geçeyim arkaya.